Hayat bak şimdi. Yani malın bile anlayacağı şekilde anlatacağım. Dinliyorum aşkım. Alışverişte gratiste. Deli gibi sıra var. Ve yüzde doksan indirim. Ne yaparsın? Sıramı beklerim. <clears throat> Yanlış. En ön sırada tanıdık biri var. Şimdi onu aldırırım. O zaman sıradakiler sana ne yapar? Siker. İşte ofsayt bu.
Şimdi bayan bir futbolcu ve forvet olarak konuyu hemen iletiyorum. Şimdi düşünün kızlar, sevdiğinizi seven bir kız daha var. Şimdi bir yarışma yapılıyor. Sevdiğiniz sizi kalede bekliyor. Topu ilk ona yetiştiren kazanacak. Kankalarınız arkadan tam size top attı, yarışma başlayacak. Kurnazlık yapıp aynı hizada değil de biraz önde başlarsanız ofsayta düşer.
Giydiğin elbisenin aynısını sevmediğin bir kız giymiş, offside. Hoşlandığın çocuğu kankana anlattın, kankan da ondan hoşlanıyormuş, offside. Ya beyler, biz size highlighter öğrenin falan diyor muyuz? Buradan bütün beyleri vicdanına kadar eyeliner çekmeye davet ediyorum. Hadi bakayım.
Hayır babacım, niye zorla anlatıyoruz? Onlar bize anlatıyor mu ya? Günde kısırı şöyle yapıyoruz. Ağdayı şlak diye bacağımıza koy şöyle çektim bir de. Ya bunları anlatıyorlar mı bize ya? Biz ağdayı bilmeyelim, onlar da ofsaytı bilmesin abi. Sen mercimek köftesi yapmasını biliyor musun? Gerek yok çünkü.
Şimdi ben Cenk Tosun'um, tamam mı? E Quaresma'ya pas vereceğim, o da gol atacak. Benim ayağımdan top çıktığı anda. Quaresma karşı tarafın oyuncusunun ne ilerisinde bulunamaz. Neden? Çünkü offside.
Evet kızlar, sizin için kedimi kullanacağım. Şimdi Haylaz'cığım, sen topa koşmaya başladığın andan itibaren diğer kedilerle aynı hizada değil öndeysen offside olmuş olur, tamam mı? Hadi. Aferin lan. Ama offside. <laughs>
Hadi bize offside'ı anlat.
Anlatmıyorum offside.
Quaresma'nın ayağından top çıkıp başkasına çarpınca mıydı? Neydi?
Evet, Quaresma'dan çıkıyor, Cenk'e çarpıyor, offside.
Cenk. <laughs> Yardımcı olmayacak mısın? Öyle.
Bence siz gerizekalısınız. Hiç kadınlara bok atmayın. Ne bu, aptala anlatır gibi anlatınca komik mi oldun? Kadın düşmanlığı sokak ortasında kadın dövmek demek değil. Bu demek. He ben tamam ben çok tutucuyum. Ben espriden anlamıyorum. Okey.
Takımındaki oyuncu sana topu attığında rakip takımın kalesine rakibinden daha yakın olamaz. Eğer olursan bu ofsayt olur. Hadi iyi geceler.
Gratis'te yüzde elli indirim olduğunu varsayalım. Girdin mağazaya, bütün ürünleri topladın. Bir çanta dolusu. Ürüne sahip olman için gidip kasiyere parasını ödemen gerekiyor. Ama baktın kasiyer orada yok. Kasiyer aşamasını geçip ürünlerin parasını ödeyip alırsan bu offside olmaz. Ama kasiyere para ödemeden direkt ürünleri alıp çıkarsan illegal. Yani offside.
Ben ofsaytı kadınlara anlatma derdine son veriyorum. Şimdi ben bir kadına ofsaytı anlatsam ne olacak? O anlasa ne olacak? Bir maçı izlerken düdük çalacak, ofsayt diyecekler. Aa ofsaytmış diyecek. Hayır, pozisyon ofsayt olmasa ne olacak? Hakeme müdahale mi edecek? Yok. E niye anlatayım ki? Ya da anlasın ki?
Düşün ki bir çocuktan hoşlanıyorsun ve çocuktan hoşlanan on kız daha var. Ve bu çocuğu sana ayarlamak isteyen bir de kankan var. Kankan sana çocukla konuşmak için pası attığında senle çocuk arasında bir kız yoksa offside'dasın. Ama sen çocukla konuş, diğer kızlar muhtemelen offside'ı bilmiyordur.
Vazgeçtim, anlatacağım. Bir gün mahalleli bir çizgi çekmiş, tamam mı? Yere çizgi çekmiş. Demiş ki buraya geçmeyeceksiniz. Adamın biri geçmiş. Adamın ismi Sait'miş, tamam mı? Demiş offside yine mi geçtin? Off, offside, off, offside. Bunu bir kıza anlattım böyle. Yedi vallahi yedi.
Atağa çıkıyorsun, sana pas verecek olan takım arkadaşın var. O sana pas verirken top onun ayağından çıktığı anda seninle rakip takımın kalecisi arasında rakip takımdan bir oyuncu yoksa ofsayt. Top sana geldiğinde çizgisel olarak en az bir adamı geçmek zorundasın.
Mizahşörler gelmeden. Kızlar şöyle düşünün. Bir iş, bir şeyi tam yapacaksın. Son anda bir hata yapıyorsun. Olmuyor. Yani top bir kaleye doğru giderken o kaleye saldıran oyunculardan birini kaleciyle arasında karşı takımdan bir oyuncu olmayacak. Bu kadar. Nereden mi biliyorum? <laughs>
Şimdi kızlar, Ronaldo ile tanışma fırsatı elinize geçti. Gol. Fakat aileniz buna izin vermedi. Offside. Ay kızlara anlatın. Pardon. İyi akşamlar.
Nasıl bağırma lan? Hiçbir şeyi anlayamıyorsun. Yapma, yorum yapma. Lan iki saattir ne anlatıyorum?
Ne bağırıyorsun be? Offside değil dedim ben sana, anladın mı? Ne var yani anlamadıysam? Anlatacaksın, bana anlatacaksın.
Ruh hastası mı edeceksin lan? Lan korum lan senin. Çirkinleştin.
Hücum eden takımın rakip takımın defansında, hücum takımın pas atmasında geride, ananı sikim anlatamıyorum. Kur'an çarpsın on kere silip yapmaya çalıştım ama olmadı. Anlatamıyorum. Anlatamıyorum lan.
Of taktınız ya kızlara ofsayt. Ya biz size karnıyarık nasıl yapılır soruyor muyuz? Yaprak sarması bu kadar incelikle nasıl sarılır soruyor muyuz ya? Mantıyı böyle açacaksın diyor muyuz? Kulak memesi diyor muyuz diyor muyuz? Aa bırakın onu da erkekler bilsin ya. Üzerimize de bu kadar gelinmez ki yani. Tamam yeter, sinirlendim.
Sanırım offside iki lanet Meksikalı'nın aynı çizgiye basması demek oluyor. Sizi lanet pis zenciler.
Çok basit gerçekten. Oje sürdün gol, annen bulaşık çıkardı offside.
Bence bırak topu kaleciyi. İki dakika zamanın var. Eyeliner çekiyorsun. Tam çektin. Gözün kapalı. Kuruduğunu sanıyorsun. Bir açıyorsun gözünü. O böyle buraya kadar geçmiş. İşte asıl offside bu. Siz yanlış biliyorsunuz.
Şimdi bakın kızlar, bir erkekle tanıştığınızı düşünün. Sonra her şey güzel, iyi, hoş, senden hoşlanıyorum falan filan diyor. Sonra bir tane kız geliyor size diyor ki o çocuğun sevdiği var. İşte o yabancı var ya, yabancı. İşte o karşıdaki de kız da bu karşı oyuncu. Bayrak havada hoca.
Mini etek giydiğinde bacak bacak üstüne at. O an elini sakın eteğine götürme. Etrafındaki erkeklere bak. O erkeklerin bakışı sana ofsaytı anlatır zaten.
Senin takım arkadaşın rakip takımın en son adamın arkasındaysa ve sen bu adama pas atıyorsan bu adam direkt kaleciyle karşı karşıya kaldığı için bu adam ofsayttadır. Bunu da anlamadıysan git gratis'te dolan. Boş ver futbolu.
Böyle hiç klişeleşmeye gelmedim inan. Ama biz size eyelinerımızın orantısını anlatıyor muyuz? Kaş alırken kaşın simetrisinden bahsediyor muyuz? Anasını satayım şu protez tırnağın ben size yapılışını anlatsam onu da siz anlamazsınız. Beyniniz kanar. Sizin ilgi alanlarınız siz, bizim ilgi alanlarımız bize kalsın. Yetti. Hadi.
Rakip takımın kalesine doğru top attığınızda sizin önünüzde rakip takımın oyuncusu yoksa, yani ondan bir adım bile önde olsanız offside oluyor falan. Ya biliyoruz da anlatamıyoruz da. <laughs>
Şimdi biz yıllardır neden ofsayt anlamak zorundayız? Hayır, siz sanki manikürün pedikürün e, farklı şeyler olduğunu bildiniz. Ombre'yi öğrendiniz. Burada gelip yok kız ofsayt bilmiyor. Ha, bilmesin dayın mı senin o?
Şimdi sahadaki takımları ikiye ayıracak olursak A ve B takım olarak. A takımın hücum ettiği kalenin bulunduğu yarı saha içerisinde A takımının herhangi bir oyuncuya pas atıldı ve bu oyuncu tam pas atıldığı anda B takımının kalesi B takımının kalecisinden başka birinin daha yakın olursa offside olur.
Ben biliyorum. Bak şimdi. Dışarı çıkmak istiyorsun ama baban izin vermiyor. Sonra bir daha pat izin veriyor. Ama diyor ki yanına kız kardeşini de al. Goldü, offside oldu. Doğru mu? Ben bunu biliyordum. Bu değil mi? Tamam.
Sevgilin tek başına otururken onu seven kızın ona doğru ilerlemesi ve bu olay gerçekleşirken senin ikisinin arasında olmaman. İşte bu duruma biz offside diyoruz. Çünkü senin sevgilin çünkü.
Alışveriş yapıyorsun, mağazada, mağazadasın. Sırada kimse yok ama mesafe uzak. Önünde senin aldıklarının beş katını almış bir bayan daha var ve kasaya yürüyor. Sen onun önündeki kız arkadaşına sepeti sallıyorsun. O kasaya geçiyor, sen ödüyorsun. Bu offside'tir.
Sevgiliniz ile kalede buluşacaksınız ama kalede eski sevgiliniz bekliyor. Siz sevgilinizden önce o kaleye ulaşmak zorundasınız ama yola aynı anda başlıyorsunuz. Siz ondan önce ulaşmak için ondan daha erken çıkacaksınız ve ondan daha erken çıkmanız offside'e yakalanmanıza neden olacak.
Bak şimdi manitanı nasıl koruyorsun kolluyorsun değil mi? Manitan kale bu arada. Manitanın civarında ceza sahası. Şimdi herhangi bir yerde başka bir kız tarafından atak olduğu zaman kaleye, manitana, manitana doğru koşarsın değil mi? Kale çünkü orası. Ondan sonra ne oluyor? O kişi o çizgiyi senden daha önce geçerse ne oluyor? Offside.
Şimdi bak şöyle düşün. Hoşlandığın bir çocuk var. Bir şekilde denk getirip en güzel olduğunu düşündüğün halinde çocuğun karşısına çok cool bir çıkış yapıyorsun. Çocuk da senden etkilendi gibi. Tam oldu bu iş derken bir de bakıyorsun çocuğun sevgilisi arkanda. İşte bu offside. Acı bir durum evet ama offside.
Bana ofsayt bin beş yüz kere anlatıldı ama tavla gibi anlamadım. Aynı şekilde tavla da bin beş yüz kere öğretildi ama anlamıyorum. İki dakika sonra gidiyor, uçuyor. Yok.
Kızlar şimdi bakın, bir alışveriştesiniz, çok güzel bir çanta var ama inanılmaz bir şey. O top, kasada kale. Siz kendi takımınızın bir tane kadın da karşı takım, tamam mı? Kadın sizden önce çantayı alıyor, kasaya götürüyor, hop offside.
<laughs> Güldürmeyin beni lütfen. Offside'ı kızlar mı bilmiyor zannediyorsunuz sadece? Ben o kadar offside bilmeyen erkek biliyorum ki. Ayak içi pas bilmeyen erkek var ya. Bu kadar küçümsemeyin isterseniz. Önce bir kendi cinsiyetinize bakın. Akıllı olun.
Arkadaşlar bir çocuk beğendiğinizi düşünün ama başka biri de bu çocuğu beğeniyor. Ve bu başka biri ortak arkadaşını araya sokup çocuğu kapıyor. Yani bence ofsayt budur. Değilse de dramdır.
Şimdi bir mağazadasın, bir ürünü beğendin ve kasa kuyruğu da uzun mu uzun. Annen sıranın en başında. Sen de eşyayı aldın. Tam eşyayı uzatırken araya bir tane kendini bilmez girdi. İşte o offside.
Akşam babandan dışarı çıkmak için izin aldın. İznini verdi. Ama dedi ki kardeşin de gelecek. Bu offside.
Şimdi offside. Offside'da şöyle bir durum var. Hani bizim çok samimi kız kankalarımız olur ya, bizim için ölürler biterler ama arkamızdan sürekli kuyumuzu kazarlar. Ha işte onların sevgilimize benden daha yakın olması. Yani sen benim sevgilime benden daha yakın neden olacaksın?
Şimdi sevmediğin bir kız düşün. Watsons Gratis gibi bir yerde karşılaşıyorsun. Sen bir ruj beğeniyorsun, onu almak için gidiyorsun. Ama o sevmediğin kız ruju senden önce alıyor. Offside.
Şimdi sevgili takım arkadaşların topu kaptı. Sen de kaleye yakın bir yerlerdesin. Sana güzel bir asist yap. Tutman lazım canım o topu. Ama ve lakin karşı takımın oyuncularından öndeysen ne yapayım ben öyle pası.
Ne offside'miş arkadaş, anlat anlat bitmedi senelerdir. Ramazan soruları gibi mübarek sürekli tekrar ediyor. Hocam sıkı çiğnemek orucu bozar mı? E bence elbette anlıyorlar ama mantıklarını uyduramıyorlar. Hayır, ben oraya kadar gelmişim. Karşı takım oyuncusu benim yerimde kaldı diye benim günahım ne ya? Ne münasebet.